Merhaba, bugün sizlere Relux Rc9525 saç maşasını tanıtacağım. Ürünün dijital ekranı var. 120 ila 200 derece arasında 5 farklı ısı ayarı mevcut. Aynı zamanda 30 saniye içerisinde ideal sıcaklığa ulaşabiliyor. 360 derece döner kablosu 2 metre uzunluğuna sahip. Böylelikle saçınıza rahatlıkla şekil verebilirsiniz. Ürünün stand koruması sayesinde eşyalarınız zarar görmez. Sizin de bir maşaya ihtiyacınız varsa seçiminiz Relux RC9525'ten yana olabilir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.